Merhaba, ben Deyiş Karacan, Beykent Üniversitesi mezunuyum. Reklam yazarlığı yapıyordum ancak şu an müzik sektöründe çalışıyorum prodüktör olarak. Çok iyi bir öğrenci değildim. Yani biraz yaramaz denebilecek çocuklardan biriydim. Çok fazla okul değiştirdim. Okul süresince müzisyenlik yapıyordum. Çalıyordum lise hayatımda. Çok kolay geçmiyordu o yüzden. Başarılı sayılmazdım ama keyifli bir öğrenciydim. Beykent Üniversitesi'ni ben reklamlardan, işte televizyonda gördüğümde ya da işte internette gördüğüm kadarıyla biliyordum. Herhangi bir okula gelip gezme şansım olmadı daha öncesinde. Ama ismini biliyordum. Güvenilir geldi okul bana. Ailem de bu konuda bir baskı uygulamadı bana. Reklamcılık bölümünü tercih etmemin nedeni ise ailemin biraz korkutmasıyla oldu aslında. Ben müzisyenlik yapıyordum ve hani Türkiye'de bu işin çok kolay olmayacağını artık herkes biliyor. Özellikle şu yaşadığımız dönemlerde müzisyenler de diğer meslekler kadar sıkıntılar çekiyor. Reklam okumayı ben kendim seçtim çünkü yaratıcılık gerektiren bir iş istiyordum. Masa başı çalışmanın eğlenceli tarafıyla ilgilenmek istiyordum. Reklam yazarı olabileceğimi düşündüm. Bu yüzden reklam yazarlığını seçtim. Yani biraz kısmet ve şansa bıraktım işimi ama pişman olmadım hiçbir zaman. Ben Ayazağa Kampüsü'nde okudum. Gayet hızlıca dersime girebiliyordum. Dersten çıkıp işte arkadaşlarımla buluşup hemen okuldan geri geldiği zaman da çıkabiliyordum. Öğrenim açısından da Beykent Üniversitesi duyum aldığıma göre diğer okullardan, yani bazı okulların özellikle vakıf veya özel üniversitelerin para kazanma amacının çok yüksek olduğunu duyuyorum bazı arkadaşlarımdan. Okul ismi vermeyeceğim. <laughs> Beykent Üniversitesi'nde bunu hiç yaşamadım. Kimse beni sınıfta bırakmaya çalışmadı. Kimse Benim okula ödediğim miktarla ilgilenmedi. Tam tersine mümkün olduğu kadar hocalarım destek oldu bana ve arkadaşlarıma. Sanıyorum ki herkes için bu böyledir. Yani benim kısmetim de olabilir ama ben Beykent Üniversitesi'ndeki tüm hocalarımdan memnundum. Bugüne kadar ders gördüm. Burayı tercih edecek insanların beklentisinin bir kampüsten daha çok öğrenim olması gerektiğini düşünüyorum. Yani memnun kaldığım için de olumsuz bir şey söyleyemeyeceğim. Beykent Üniversitesi'nde dönüp baktığımda pişman olduğum bir şey yok. Hazırlık okumanın önemi şurada. Hem yapacağınız mesleğe karşı akademik bir dil öğrenmeniz gerekiyor. Bunu dışarıda öğrenmek çok zor. Hem de üniversitede artı bir sene son seneden sonra, yani mezun olduğunuz günden sonraki senede aklınıza geliyor. Artı bir sene olsaymış keşke diye. Konferanslar ve katıldığınız etkinlikler şöyle işinize yarıyor. Üniversite hayatını bomboş geçirmediğinizi işverene karşı kanıtlamanız gerekiyor. Çünkü hiçbir işveren üniversitede sadece gezip tozan, işte okula gitmeyen, derslerine girmeyen, okulla ilgilenmeyen, mesleğe hazırlanmayan, sektöre hazırlanmayan birini yanında çalıştırmak istemez. Katıldığınız etkinlikler ve konferanslar ya da işte okulda yaptığınız diğer işler CV'nize şöyle bir katkı sağlar. Ben okuldayım, eğleniyorum. Evet, üniversite hayatını tabii ki yaşıyorum ama sektörde aynı zamanda hazırlanıyorum. Üniversite hayatında eğer etkinlik, konferans, işte bir yerden sertifika alayım, bir şeyle uğraşmayayım dediğiniz zaman CV'niz bomboş oluyor. Ve hani iş başvurusu yaparken veya staj başvurusu yaparken CV yazdığınız zaman sadece okuduğunuz üniversiteyi ve bölümü yazabiliyorsunuz ki bu çok kötü bir şey. İnsanlar orada sizin neler yaptığınızı görmeli ama oraya bir şey yazamadığınız zaman stajı almanız çok kolay olmayacaktır. Bu bakımdan gidebildiğiniz kadar gidin. İşinize yarayabileceğini düşündüğünüz etkinliklere, konferanslara gidin. Boş yerde zaman harcamayın. Yani çok alakasız, size gerçekten bir şey katacağını düşünmediğiniz işlere de gitmeyin yani sırf CV doldurmak için. Ben üniversite 2. sınıfta reklam yazarlığına başlamıştım staj yapmaya. Bir senenin sonunda junior olmuştum. Junior reklam yazarıydım. Farklı ajanslarda çalıştım. Butik ajanslarda. İyi, güzel, hoştu. Ama aynı yerde bulunmak, sürekli masa başında çalışmak ve işin işte bitmemesi beni çok yoruyordu. Bu yüzden bıraktım. Şu an geçmişte yaptığım gibi müzisyenlik yapıyorum. İstanbul'dayken üniversite son sınıfta DJ'yordum. Hala burada DJ'lik yapıyorum. Müzik prodüksiyonu yapıyorum. İşimin bana ne gibi bir katkısı oldu? Sadece reklam değil. Yani okulda gördüğünüz birçok ders var. Başka alanlarla etkili olan, başka alanlarla dirsek temasında olan. Burada gördüğünüz dersler hayatta aslında gördüğünüz Hep görüp geçiştirdiğiniz şeylerin detaylı anlatımı olabiliyor. Mesela medya dersi alıyorsunuz. Haberler neden bu tip haberlerin göründüğünü, neden haberin o an orada olduğunu öğreniyorsunuz. Bir reklam izliyorsunuz. O reklamda ne demek istediğini anlıyorsunuz. Ben müzisyenlikle bağlantısını şu şekilde görüyorum. Bir jingle tasarlayabiliyorum şu an. Bir reklam jingle yapabiliyorum. Onun ne istediğini biliyorum. Reklam müziğine söz yazabiliyorum. Reklam, yani diğer bölümlerde aynı şey geçerli olur mu bilmiyorum ama mutlaka tabii ki bağlantıları olur hayatla. Reklam zaten hayatın sürekli içinde olan bir alan. Özellikle son belki 30-40 yıldır yoğun bir reklam baskısı dünyada zaten var. Yani bu reklamların neden olduğunu anlayabilirseniz yani ya tuzaklarına düşmezsiniz ya da tuzağa düşürebilirsiniz. Biraz vahşice bir açıklama olacak ama her zaman işinize yarayabilir. Yaratıcılık gerektiren iki meslek zaten. Müzisyenlik de aynı şekilde, reklam yazarlığı da aynı şekilde yaratıcılık gerektiriyor. Bu bağlamda kendinizi geliştirmiş oluyorsunuz. Yani reklam okumak asla boşuna değildi benim gözümde. Güzel şeyler öğrendim. Hala kullanıyorum. Umarım gelecekte de kullanmaya devam ederim. Stajların şöyle bir faydası olabilir. Reklam alanından bahsedebiliyorum yine. Diğer meslek dallarında da mutlaka staj yapılıyor. Ama ne kadar süre sizi orada stajyer olarak tuttuklarını bilmiyorum. Ama reklamda minimum bir sene kadar bir staj yapıyorsunuz zaten. Yani bulunduğunuz ajansa göre 6 ayda da junior olabilirsiniz ama uzun bir staj dönemi var. Yani okulda görüldüğü gibi bir ay staj yapayım sonra maaşlı eleman olayım olayı yok. Erken yaşta staj yapmaya başlamak, okul devam ederken yapabiliyorsanız dersleri de aksatmadan, ki çok zordur. Bunu yapabilen insanlar çok çalışırlar. Yani ya okul aksayacaktır ya iş aksayacaktır. İkisini beraber götürmek zordur. Eğer bunun ikisini beraber yapabilirseniz okul bittiğinde zaten sektöre hakim olmaya başlamış oluyorsunuz. Mesleğinize hakim olmuş oluyorsunuz. Çünkü ikinci sınıfta başladığınızı varsayarsak 2, 3, 4, 3 sene güzel bir hazırlık olabilir sizin için ve muhtemelen zaten junior olmuş olursunuz. Bu sürede kazandığınız para, mesleğe hakim olmak size şöyle avantajlar sağlar. Bir, okul bittikten sonra bedava çalışmazsınız. Bu önemli bir şey çünkü para güzel bir motivasyondur. İkinci olarak da mesleği size uygun olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Bunu erkenden öğrenmeniz gerekiyor çünkü okul size bunu öğretmez. Okul size o meslekte neler yapacağınızı öğretir. Ama içeriye girdiğinizde bakarsınız ki işler anlatıldığı gibi değil. Yani sadece öyle değil. Anlatılanlar sadece teori. Onları kullanacağınız yerler var. Kullanamayacağınız yerler var. Ama kimse reklam ajanslarının yoğun çalışmasından bahsetmez size okulda. Yani bahsetse de inanmazsınız. Ama ben pazartesi girip çarşamba çıktığım ajans günlerini hatırlıyorum. Yani Erken yaşta staja başlayıp bu işi gerçekten istiyorsanız ön hazırlıkla beraber mezun olduktan sonra güzel işler yapabilirsiniz. Erken başlamak böyle bir artısı olur. Veya meslek size göre değilse benim yaptığım gibi başka bir alana yönelebilirsiniz çok geç olmadan. Çünkü 30 yaşından sonra başka bir işe geçmek zorlayacaktır. Ama 22-23 yaşlarında başka bir mesleğe geçmek, yeniden bir şeye başlamak okey, yani 30'unuzda gene hazır olabilirsiniz. O yüzden erken yaşta staj yapmanın böyle avantajları var. Bir zararını da yani okulla beraber yapamayacaksanız yapmayın. Okulu uzatmak da çok mantıklı olmayacaktır. Okulda öğreneceklerinize ihtiyacınız var. Okulla beraber yapmak kolay olmayacak. Yani bu tempoya hazırsanız yapın. Yani her müzisyende olduğu gibi benim de planım tabii ki kendi eserlerimi insanlara dinletmek. Hani bunun okuduğum bölüme çok alakası yok baktığınız zaman aslında. Yani büyük konserler verebilmek, insanlarla beraber kendi yaptığım şarkıları duyabilmek. Yani herkesin istediği gibi üst başlık başarı. Ama bu çok kolay bir şey değil, olup olmayacağı belli değil. Yani ben risk almayı seven biriyim. Bu hayatımda aldığım en büyük risk olabilir. Bir zar atacağım. Hani kaybedersem hayat boyu bir başarısızlık olacak. Kazanırsam da değdi diyebileceğim. Yani bu riski almaya değer mi? Değer. En azından yapmadım demem. Çünkü olmazsa da büyük bir pişmanlık olacak. Şu an kendi şarkılarım üstünde çalışıyorum. Pandemi dönemi yüzünden tabii çok maddi kazancım olmadığı için bir yandan da yurt dışına şarkılar satıyorum. Geliri oradan sağlıyorum. Oradan gelen gelirle de kendi şarkılarımı yapıyorum. Bakalım göreceğiz yani benim de net bir planım yok bu konuda ama istediğim climax'ler var. Hani bunu alırsam tamam, şunu yaparsam gibi başarmak istediğim şeyler var. Yolu göremiyorum ama yolun sonunu biliyorum. Olmak istediğim şeyi biliyorum. Benim görüşüm hayata başlamadan önce yurt dışı görmeniz olabilir. Ben Erasmus sınavına üşendiğim için girmedim. Şu an üniversite hayatına dair tek pişmanlığım olabilir. Yani hazırlık sınıfıyla beraber iki. Erasmus sınavına girin ve yurt dışına çıkın. Çıkmamış olanlar varsa ben çıkmadım. Oradaki hayatı bir birinci tavsiyem mutlaka yapılması gereken olarak gördüm. Benim yapmadığım, sizlerin yapmasını istediğim şey bu olur.
İkinci tavsiye, üniversitenin size katacaklarını iyi anlayın. Üniversite sizin mesleği hazırlar, evet, ama üniversite size bir şey vermez. Ondan gidip almanız gerekiyor. Sektöre girdiğiniz zaman işler değişecek. Eğlenin, içinizde ne varsa yaşayın, ondan sonra girin, pişman olmayın ve tam gaz çalışmaya başlayabilirsiniz o zaman. Çünkü yeterince eğlenmişsiniz, sıkılmışsınızdır artık. Rahat rahat çalışabilirsiniz.